Yine bir kırmızı çizgi gecesinde sohbete devam ediyoruz. Birçok başlık var ama şurada farklı bir konuya değinmek istiyorum. Şu Berke Özer'in bir fotoğrafı var. Hakan Yılmaz'dan rica edeyim. Gelsin o. Altınordu'nun kalecisi. Bak. Avrupa kulüpleri peşinde. Manchester City, Red Bull Leipzig, Bayer Leverkusen, Freiburg
Helal olsun kardeşim.
tabii istiyor. Ya şurada şunu konuşmak. 2000 doğumlu bu arada değil mi? Evet, İzmirli. Yani şurada Altınordu'ya bir parantez açmak lazım. Fabrika işliyor. İşte Çağlar Söyüncü gitti.
Bir tek o yapıyor zaten ya. Bir tek Altınordu yapıyor.
Almanya'da oynuyor. Cengiz Ünder geldi. Hepimiz onu konuşuyoruz.
Evet.
Sayın Başkan Seyit Mehmet Özkan'ı buradan tebrik edelim. Tüm ekibi tebrik edelim.
Kesinlikle tebrik ediyorum.
O operasyondan Buca'dan Salih çıktı.
Salih çıktı. Aynen öyle ve altyapıya yatırım, gençlere yatırım diyor. Sadece Türk gençleriyle ben altyapıdan Ajax olacağım diyor aslında. Türkiye'de Ajax olacağım. Büyük yetenekler çıkarır.
Yapılabiliyormuş yani.
Ve yapılıyor da. Tebrik etmek lazım. Berke Özer'i de City ciddi istiyormuş.
Ya bunun haberleri de yapıldı yani Seyit Bey, Seyit Mehmet Bey'e,
Tabii.
Kamuoyunda karşılığını da buldu.
Sayın Başkan'a yani kamuoyunda da yeterli değil ama buldu da karşılığını.
Karşılık buldu.
Sizi tebrik ediyoruz Sayın Başkanım.
Genç çocukları çıkarıyor.
Aynen devam.
Altınordu'nun ben bu arada U16 turnuvasına gitmiştim İsviçre'de 2 sene önce yanılmıyorsam. Berke Özer o takımın yine kalecisiydi ve bana demişti ki o zaman, Ali Ergöçmez vardır, kulakları çınlasın yönetimde.
Ali arkadaşımız.
Bu çocuk çok yetenekli ve hocaları da çok başarılı milli kaleci olacağını söylüyor demişti. Yani 2 sene önceden ne olacağını gören bir yapı kurulmuş. Demek ki kurulabiliyor.
Bir dakika. Şimdi az önce Serdar çok doğru bir şey söyledi. Ya 18, hatta biz radyocu 18 yaşında bu para istememelisin dedi. Sen 2 sene şey taşı, kaset taşıdın sen de.
Tabii canım ya.
Aynen öyle.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Geçen sene Çağlar Söyüncü'nün Altınordu'dan aldığı maaş kaç paraydı?
Bilmiyorum.
Aylık mı?
Aylık.
1500 lira.
Tebrik ederim. 4000 lira. Çağlar Söyüncü geçen yıl Altınordu'dan Freiburg'a gitmeden önce yıllık 48 bin lira maaş alıyordu. Şu anda kaç para imza attı biliyor musunuz? Vergiler dahil 550 bin euro.
Vergiler hariç 35'tir.
Her yer dahil.
40, o parada %35'tir. İşte yani 48 bin liradan bayağı işte.
Bunu akıtırsan, bak şimdi biraz sonra konuya geleceğiz. Bunu akıtırsan, sebat edersen
Tabii.
Sebat edersen, akıtırsan
parayı alırsın.
Bir de hayalin ve hedefin olursa.
aynen öyle. Şimdi oradan bak Freiburg'da direkt oynuyor.
Milli takımda oynuyor bizim takımımızda.
2 sene sonra bir transfer yapar. Hepsinden fazla kazanır.
O kadar basit ya.
Aynen öyle. İşte olması gereken bu. Bunu konuşuyoruz.
Sebat edin gençler, çok sabırsızsınız.
Ve hayal kurup onun peşinde çalışın, çalışın.
Ya işte.
Çalışmak önemli.